Merhaba arkadaşlar. Migros Kalanşolarında indirim varmış. Biliyorsunuz 35 liraydı. Şu an 29.90 kalanşolar. Bayram indirimi. Şöyle çok güzel. Şu an alışveriş yapıyordum. Bunları görünce sizinle paylaşmak istedim. Çok güzel. Tüm renklerden var arkadaşlar. Gayet de sağlıklı duruyor. Büyük boy kalanşolar bunlar. Bakın şöyle kocaman paket olarak ve 29.90. 3 hafta yakındır 35 liraydı kalanşolar. Şimdi 30 liraya inmiş arkadaşlar. Şöyle güzellikleri size göstereyim. Diğerlerini çekmeyeceğim. Merhaba arkadaşlar. Fidan ve çiçek pazarının içerisinde Gaziantep'te Sinan Fidancılık'tayım. Bu şekilde çok güzel çiçekler var. Hatta bakın birçoğu da satılmış gidiyor, arabada yükleniyor şu an. Şimdi size bu güzelliklerin fiyatlarını vereceğim. Bakın şu yaprak güzelinin güzelliğine bakar mısınız? Ortancalar. Yaprak güzeli ne kadar?
Yaprak güzeli şu an 35 lira efendim.
35 lira. Ortanca?
Al 40 lira efendim.
Ortanca 40 liraymış. Yine mine çiçeği var arkadaşlar. Adalya var burada.
Mine Hanım var. Mine Hanım.
Aha, mine çiçeği. Mine Hanım. Mine Hanım deniliyormuş arkadaşlar.
Mine 30 mu Mine? Evet. Mine niye böyle?
Şöyle petunyalar ne kadar?
He?
Petunyalar?
Petunyalar 20 TL.
20 TL. Şu güzellikleri göstereyim. Rozet çiçekleri var arkada. Yine yaprak güzelleri arkadaşlar. Burada aloe türleri var. Size bu güzellikleri şöyle göstereyim. Sinan Fidancılıkmış. Şu şekilde horoziviklerinden, yaprak güzellerinden küpeli çiçeğine kadar. Bakın benim balkonumdakinin aynı rengi. Harika renkler. Şöyle yandan yine burada bonsai türler var. Şurada arkadaşlar barış çiçeği var. Bir hayli büyük. Şöyle göstereyim size. Şu an olan çiçekler de satılıyor bence. Burada aşk merdiveni var. Çok güzel form almış. Bakın harika bakmışlar. Çok harika bir formu var arkadaşlar. Bakın dolu dolu saksıdan taşmış artık aşk merdiveni. Şurada reyhanlar var. Yanlarda. Burada güller var. Şu kısmın biraz yerler çamurlu ama dikkatlice geçmeye çalışacağım. Bakın çilli begonyalar var. Burada yaprak güzelleri yine.
Bunu yerini değiştirmeyek değil mi dayı?
Şu şekilde şunun rengine bakar mısınız?
Değiştirsen daha güzel olur. Yok, değiştirsen de.
Çok güzeller. 35 liraymış.
Ama onu değiştirsen daha iyi.
Ama büyük saksı. Şöyle saksısını size göstereyim. Bakın bir hayli büyük saksıda kocaman olmuşlar. Burada güller var arkadaşlar. Bahçeye dikebileceğiniz harika güller. Bu güller maalesef balkonda olmuyor. Anca balkonda oluyor.
Yani uğur getirdim bence çünkü şu an inanılmaz derecede burada çiçek satışı var. Bakın tüm türler gidiyor. Hepsi satılıyor. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şu biberleri de yakından göstereyim. Çok güzel biberler. Şu güzelliklere bakar mısınız? Burada da yine leş kaktüsü ve tavşan kulağı var ve şu sansevieria türü var. Klasik leş kaktüsü. Şöyle size bu güzellikleri göstereyim arkadaşlar. Böyle. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.